Dün 64.935 kişi daha koronaya yakalandı, 162 kişi ise hayatını kaybetti. Türkiye'de her gün 700 bin kişi omikrona yakalanacak. İddianın sahibi halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Ahmet Saltık, önümüzdeki 2 ay içinde 45 milyon vatandaşın korona olacağını kaydetti. Saltık, gerçek vaka sayısının açıklananın 5 katı olduğunu da öne sürdü. Avrupa İlaç Ajansı yerli aşı Turkovac için kullanım onayı başvurusunda bulunulmadığını açıkladı. Kurum, Avrupa Birliği'nde kullanım onayı alınabilmesi için başvuru zorunluluğu olduğuna vurgu yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, 300 metrobüs alımına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onay vermediğini söyledi. Erdoğan'a tepki gösteren CHP sözcüsü Faik Öztrak da belediyelerimizi kıskanmaya devam etsin, nasıl hizmet edilir bizi izlesin dedi. HDP'li Semra Güzel'in fezlekesi de sorulan Öztrak, gereğini yaparız ifadesini kullandı. Motorine bu gece 40 kuruş zam geleceği belirtiliyor. Zamla birlikte motorinin litresi 14 lira 20 kuruşa yükselerek yeni bir rekora imza atacak. Et ve Süt Kurumu kırmızı ete zam yaptı. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan etinde kilogram başına fiyat 10 lira arttı. Zammın kasaplardaki satış fiyatlarına daha fazla yansıması bekleniyor. Elektrikte kademeli tarife fiyatları belli oldu. %127'lik zamla birlikte ücret 150 kWh'e kadar 1 lira 37 kuruş, 150 kWh üzerinde ise 2 lira 6 kuruş olarak uygulanacak. Gezi davasının 3. duruşmasında iş insanı Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamına karar verildi. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi AİHM kararı uygulanmadığı için yaptırım sürecini işletecek. Konseyin 2 Şubat'a kadar yaptırım uygulaması bekleniyor. Avusturya, ABD'nin Sezgin Baran Korkmaz'ın iadesi talebini kabul etti. Yüksek Mahkeme Türkiye'nin başvurusunu da kabul etmişti. Korkmaz'ın hangi ülkeye iade edileceğine Şubat ayında Avusturya Adalet Bakanlığı karar verecek.